Şekib Bey, İstanbul Ticaret Odası olarak düzenlediğiniz Gıdada İsrafa Dur De projesinin detaylarını sizlerden dinleyebilir miyiz? Özellikle yılda on dokuz milyon ton gıda israfından ne kadarlık bir israfı kontrol altına almayı planlıyorsunuz?
Bahsettiğiniz rakam bütün Türkiye'de yaşanan kaybı ifade ediyor. Bunun yaklaşık yüzde yirmi ikisinin yirmi üçünün İstanbul'da olduğunu öngörüyoruz. Dolayısıyla bu da aşağı yukarı beş milyon tona karşı geliyor. Bu anlamda biz özellikle bütün değer zincirinin içindeki tüm aşamalardaki insanları, kurumları, kuruluşları kapsayan bir çalışmayı öngördük. Yani tarladan sofraya kadar, mutfağa kadar olan değer zincirinin içindeki herkesi üzerine fokuslanacağımız ve bu her aşamadaki kaybı irdeleyeceğimiz, inceleyeceğimiz, buradaki tüketimi normal seviyeye getirmek, onu azaltmakla ilgili bir hedefimiz yok. Buradaki hedefimiz israfı ve gereksiz kaybı ortadan kaldırmak. Bu anlamda özellikle son halkadan başlarsak evimizdeki buzdolabından son kullanma tarihi geçtiği için attığımız ürünler veya fazla gerekli ihtiyacımızdan fazla almamızdan dolayı bayatlayıp kullanım dışı kalan ürünler, bunların doğru miktarda doğru zamanda alınması, bu şekilde aile bütçesinden başlayarak önce aile bütçesine, şirket bütçelerine, kamu bütçelerine ve devletin kümülatif katma değerini artıracak bir projeyi ortaya koymaya çalışıyoruz. Burada israfı azalttığımız her aşama dediğim gibi Türk toplumunun, ailelerin, şirketlerin ve ülkenin refahını artıracak bir hamle olacaktır. Aynı zamanda buradaki israfı azaltarak da sosyal sorumlulukla ilgili yapmamız gerekenleri daha etkin bir şekilde yapma imkanı da ortaya çıkacak.
Peki son olarak öğrenciden perakendeciye kadar birçok alanda insanlara eğitim vereceksiniz. Bu eğitimle kaç kişiye ulaşmayı planlıyorsunuz ve üretim planlaması nasıl olacak bu anlamda?
İlk aşamada doğrudan doğruya bu işin içinde olan yüz bin kişiye ulaşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla en çok bu konuda karar verici, uygulayıcı olan ve miktarsal anlamda en fazla gıdaya dokunan, elleşleyen kesime ulaşmaya çalışıyoruz. Onlara öncelikle bu konudaki hedeflerimizi, beklentilerimizi paylaşacağız. Ondan sonra gerekir bugün İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle de beraberdik. Dolayısıyla daha sonra da yavaş yavaş bunu toplumun tüm katmanlarına, oradan çıkan çıktıları da değerlendirerek onları da onlarla ilgili de gerekli çalışma yaptıktan sonra katman katman bunu genişletmeye çalışacağız.